Emirhan.
Lan kalk lan
Ha,
Emirhan kalk lan
kalk.
ne oluyor?
kalk.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Emirhan kalk.
Kalk oğlum kalk.
Tövbe bismillah. Bu ne lan, muz? Ha, muz ver ver.
Muz ister misin?
Ver yiyeyim, ver ver.
Al al muzu al.
Ah.
Ha, ver.
Al muz.
Oğlum neredeyiz lan biz?
Oğlum hepsini bitirdin mi?
Neredeyiz?
Çöldeyiz. Evet, bu arabayı en son kim kullanıyordu? Bir dakika.
Ben.
Oğlum burada bir sürü araba var ya. Ben mi kullanıyordum?
Sen kullanmıyor muydun? Lan Ahmet sen mi kullanıyordun?
Lan ben kullanıyordum.
Ahmet mi kullanıyordu, ben mi kullanıyordum?
Ben kullanıyordum, yok.
Lan ben kullanıyordum ya.
Allah belanızı, şurayı bir tamir edin vallahi arkadaşlar.
Ben arkada uyuyordum ya.
Arabamız öyle bir kaza yapmışız ki oğlum biz kaç yıldır burada uyuyoruz lan? 3.
2,5.
Lan biri 3 dedi, biri 2,5 dedi. Ben şimdi kime inanacağım ya? Oo, oraya değil o.
Ya oğlum sen manyak mısın? Öldürdük lan açlıktan.
Bir dakika, şunu şöyle koyduk vallahi arkadaşlar.
Aa.
Oğlum lan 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 beyler, şurayı bir tamir edin. Şuraya gözünüzü beyler tek zapi. Tamam sakin.
Hadi yardım ediyoruz ya.
Lan ne oluyor lan?
Tamam sakin. Sakin olun. Bak beyler, burada benzin var. Benzinimizi alalım. Keyfimize bakalım.
Beyler çok güzel iş çıkarıyoruz be.
Tabi oğlum. Bak şu benzini doldurun. Lan bu teker ne?
Aa beyler oyuncak buldum lan.
Teker koyun.
Of.
Bu ne oğlum? Kocaman tekerden koymuş. Ana uzaylı var lan burada. Dedeme benziyor.
Bak bak peluş oyuncak buldum.
Lan.
Ana.
8 aynı sen.
Nerede?
Kızılderili galiba bu.
Tekza orada bir uzaylı var, sana benziyor. Tamam tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
<laughs> Beyler acıktım ben ya.
Evet arkadaşlar, minibüsümüz harika ilerliyor. Oğlum helikopter pisti var burada.
Yok mu samırsak?
Beyler burada bir benzinimiz daha var be, işte bu artık
Lan bu araç kimin?
Beyler.
19 litre. Ne oldu?
Hayırdır lan?
Ama burada daha iyi araç var.
Ne oluyor?
Gel buraya yapalım.
Oğlum.
Oğlum burada harbi bu araç daha güzel lan.
Ben gidiyorum.
Ya yürü git bir gelin beyler. Oğlum o silah ne? Sakin bak, şeytan doldurur.
Peşimden gelme. Peşimden gelme.
Şeytan doldurur o.
Peşimden gelme. Ben gidiyorum hadi bay.
Ne yapıyor? Sen mi süreceksin?
Bay bay.
Aa pardon pardon.
Lan motor yak, motor yak.
Pardon.
Lan tekerlekler yamuk.
Dur dur. Benzin
Lan
Lan motor
yok,
minik.
yok.
benzin yok. Evet arkadaşlar, sarı civcivimizi boyattık görmüş olduğunuz gibi. Vallahi mis gibi minibüsümüz eskisinden daha güzel oldu. Böyle tekerleri falan da kalınlaştırdık. Böyle daha hızlı gideceğiz arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Beyler.
45-40 merkez dinlemede.
No, oğlum ne oluyor?
Hadi bay bay.
Dur dur dur
Memurum.
Bay bay bay
dur dur dur
Kaldı.
Lan.
dur dur.
bay bay bay.
Lan bay bayına başlarım
Kaldırın lan.
Emre atla, Emre.
lan. Yürü git lan.
Atla.
Aa.
Aa, hayır.
Böyle takla attırırım lan. Hadi lan. Allah. Beyler.
Ulan ben de patlatıyorum lan tekeri.
Oğlum niye böyle yaptınız?
Dur, hayır hayır. Beyler
Hayır.
Ne yapıyorsunuz?
Tekza ne oluyor? Ne oluyor? Sakin. Beyler.
Beyler.
Oğlum kaldır şu aracı.
Aracı nasıl çevireceğiz?
İttir.
Çeviremeyeceğiz.
Allah Allah ittirdi.
Aa.
<laughs> Beyler ben bunun taktiğini biliyorum. Bana bırakın. Ne olur. Bak ben bunu takla attırdım, ben düzeltirim burayı.
Tamam.
Bir dakika şöyle şuradan da.
Hadi.
Beyler ittirin.
O. Vur.
Tut tut tut.
İttirin işte bu.
Helal hadi.
Ben kaldırdım.
İttirin.
Aa.
<laughs> Oha.
İşte bu be.
Oha.
Oha. Yes
Helal
İşte bu.
be.
lan.
Sarı civcivimiz be. İşte bu. Daha beyler bu gidiyor.
Lan ben süreceğim.
Hayır oğlum ben süreceğim. Bak vallahi bende keleş var ha.
Oğlum bak yanında silah var bak.
Oğlum sende silah var da bizde yok mu? Bizde de var lan. Ben süreceğim. Hadi gidelim.
Bende var lan silah. Hayırdır oğlum size?
Evet arkadaşlar, biz biraz kalın lastikler koyduğumuz için minibüs gitmiyor. Vallahi beyler bir şey diyeceğim. Bak sen direksiyon başında kal Ahmet. Şöyle al.
Allah.
Bak ittirdim sizi be, işte bu oğlum, ben neyim be.
Oh, kaza
Beyler
Beyler
yaptık ya.
acıktım.
tekerleri değiştirin.
Acıktım.
Vallahi acıkıyoruz arkadaşlar. Yemin ederim açlığımız iyice arttı. Şimdi şu tekeri de al.
Ne yapıyor?
Al şuradan. Dur dur, sakin sakin, easy easy. Bir at ya.
Sakin değil, kötüyüz ya.
Heh, şunu da koy şuraya.
Oh, cillop.
Tamam hadi gidiyoruz. Vallahi bal dök yala
Tekerlek getirdim.
Lan
oğlum, biz ayarladık. Bin bin bin.
sen geç kaldın. Başına araba çökecek ya.
Beyler bir ittirin. İttirin ittirin.
Getireyim mi?
Dur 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 dur.
Orayı bana bırak.
Vay.
Orayı bana bırak kardeşim.
İttir.
Ay uykum geldi ya.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum.
Uykum mu geldi ya? Lan bu ne? Bir teker koymuş buraya. Beyler şunu böyle ittireceksiniz bu şekilde.
Beyler.
Bu şekilde.
Beyler böyle etti.
Lan.
Bak böyle böyle böyle.
Ne oluyor oğlum?
Tamam tamam tamam, iyiyiz. Hadi hadi git git git. Aha beyler minibüsümüz gidiyor.
Al beni, beni de al, beni de al.
Beyler Ahmet'i bırakalım, ne dersiniz?
<laughs>
<chuckles>
Ahmet binmen lazım, tamam mı? Bak dur biraz yavaşladım.
Kaçalım kaçalım oğlum,
Bir dakika dur.
Beyler
acıktım lan.
Şurayı da kapatmam lazım.
koşamıyorum. Ben ittiririm.
Bin.
Dur lan.
Bin lan bin.
Lan.
Ahmet'in yemeklerini de yeriz oğlum.
Bin oğlum, bu sarı civciv bu gider gider.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Yes.
İşte bu. Hadi gidiyoruz.
Yes bindim. Oh be.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh be vallahi yola çıktık arkadaşlar.
Ne güzel ettim ama lan.
Yemin ederim. Beyler keyifler nasıl?
Çok güzel.
Gıcır.
Mükemmel.
Vallahi çok iyi uyuyorum ben arkada.
He. Sır kaptan gidelim diyardan diyarlara.
Oğlum yer yok mu? Açım açım.
Vallahi ben de açım arkadaşlar. Bizim en kısa sürede bir istasyonda durmamız lazım. Şimdi beyler yolculuğumuz daha yeni başladı. CTN minibüsçülük size keyifli sürüşler diler efendim. <laughs> Evet ki rahatınıza bakın yani.
Çay kahve var mı patronum? Pilotum, kaptan, nesin sen ya?
Çay kahve mi yok beyler.
Lan kek yok olur. Kek olur otobüste. Kek olur.
Sır kaptan gidelim.
Acıktım acıktım.
Sarı civciv oğlum bu.
Emira.
Dur sakin sakin. Easy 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 easy. Beyler buldum.
Hiç değiliz.
Orada bir kamp alanı var. Bak bu insanlar kesin yardımseverdir.
Hani?
Bir dakika. Bu ne lan?
Kesin kesin.
Bu ne? Beyler şuradan bir uzaktan bakalım.
Lan bura nere?
Oğlum oha burada bir kamp ateşi var.
Beyler ben dalıyorum. Bismillah.
Dur ya dur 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 gidelim. Vallahi arkadaşlar burada hiçbir şey yoktu da. Aa bak burası madenci. Burayı biliyorum beyler. Burada da hiçbir şey yok. Bu adama arkadaşlar 3 altın verdiğimizde bize böyle bir zombi doyurayıcı falan veriyormuş.
Ben terliyorum ya.
Beyler zombiler yok ki. Bu ne saçmalığı?
Lan oğlum açım lan, açım, terledim lan.
Ben zombilere inanmıyorum.
Beyler. Terlemeye başladım beyler.
Vallahi ben de terliyorum.
Çok sıcak.
Beyler merak etmeyin.
Bana bir şeyler oluyor.
Çok güzel bir yer bulacağız da benim başım dönüyor.
Klimayı aç.
Klima yok oğlum, benzinimiz az.
Olsun aç.
Yok klima. Aa beyler sağda bir yer buldum.
Olsun aç.
Solda da bir yer var.
Ah, benzinlik.
Bir dakika. O ne lan, orada barbarlar var. Merhabalar beyler, dur burada durmayalım da bak şu yerde bence durabiliriz. Ne diyorsunuz?
Hadi gidelim.
Olur olur orada.
Ama bak inmeyin bir dakika. Şöyle bir uzaktan bakalım arkadaşlar. Bakalım bir şey var mı? Şöyle.
Yemek yemek yemek.
Emirhan çıkar AK'yi.
Beyler bir şey var bu arada orada.
Emirhan çıkar AK'yi.
Yemek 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 yemek.
Bismillahirrahmanirrahim. Keleşi çıkartıyorum lan. Beyler çekilin.
Ah!
Lan çekilin.
Ne oluyor lan?
Kim biri bu.
Lan öl lan. Öl lan, çekil.
Hayırdır oğlum?
Tamam tamam öldürdüm beyler. Beyler yiyin.
Beyler
Yemek.
Yiyin, afiyet olsun.
yemek. Yemek.
Yemek.
Lan.
Yemek var mı?
Yemek yok.
Lan bana da yemek yok.
Yemek yok. Beyler yemek yok.
Yemek yok.
Beyler araca binin. Aa sarımsak.
Çabuk.
Oh, oh, oh vallahi yedim.
Sarımsak.
Yedim.
Keleş.
Lan.
Yedim, yapacak bir şey yok. Beyler binin. Binin gidiyoruz.
Çabuk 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 atlayın.
Hadi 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 atla atla atla.
Allah.
Atla hıp hızlı gidiyoruz. Vallahi arkadaşlar hepimiz acıkmaya başladık ve doğru düzgün bir istasyon yok.
Tamam o.
Beyler merak etmeyin. Ben de bana güvenin çocuklarım. <gasps> Babanız burada.
Güvenmiyoruz.
Vallahi pivenin ağzı kokuyor açlıktan be. Ben de gerçi şimdi bir sarımsak yedim de.
Yeri kırık zaten.
<laughs> Pive ho ho ho.
Ey.
<laughs> Vallahi arkadaşlar biz nasıl bir yolculuktayız.
Aç şu kapıları ya. Aç şunları ya.
Lan kapıyı kapat kapıyı oğlum, soğuk vuruyor.
Hava girsin hava ya.
Ceyran yapıyor ceyran.
He.
Vallahi çölün ortası. Allah Allah Allah, taş geldi bak. Nasıl beyler taşı geçtim ama.
Ah.
Ya ben neyim be?
Sakın devirme aracı.
Bir dakika burada. Aha beyler bir garaj bulduk.
Yiyecek yiyecek yiyecek.
Bak burada kesin bir şey vardır. Bismillah, şöyle el frenini çektik ve durduk.
Hoppa.
Keleş keleş geliyor. Keleş yolda.
Yemek.
Hadi bakalım bismillah.
Allah!
Aa!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Asker var.
Ben elmayı alıp kaçıyorum.
Nasıl?
Çekilin çekilin.
Aa, sıkın.
Aa patlıyor beyler, kaçın. Oh.
Elma!
Lan pive uçtu, pive uçtu.
Aa.
Lan Teksen çık çık çık.
Lan ölüyor.
Ölüyorum.
Beyler patladı lan vallahi.
Elma vardı, elma
Yemek.
<laughs>
vardı.
Yemek.
Elma.
Canlı bomba gibi patladı.
Lan lan ben
Beyler
Nam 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 nam.
yiyecektim.
sakin sakin.
Nam nam.
Lan yemek yok.
Yemek.
Nam nam nam.
Beyler zombileri mi yiyek?
Bir dakika. Oy yağ buldum, motor yağı buldum beyler. Bunu buraya bir takalım.
Verin lan motor yağı içeceğim ver.
Hayır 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 hayır. Manyağa bak, ruh hastası ya.
Beyler şu tuvaleti koymamız lazım çatıya.
Oğlum yürü git, ne tuvaleti, açlıktan ölüyorsun lan Ahmet.
Aa.
Hadi bin o zaman bin.
Ahmet elma yedi beyler. Yememiz hızlı.
Yemek.
Hadi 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 gidiyoruz gidiyoruz, devam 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 devam.
Ben bölecektim.
Sür kaptan, gidelim artık, gidelim bir yerlere. Beyler şöyle şey yok mu ya?
Açtan öleceğiz.
Böyle aile salonu falan, güzel bir yemek yesek.
Of ziyafet
Oğlum dur
Keşke ya.
et tavuk.
açım. Ben açım, çok açım.
Bir kuru fasulye pilav yok mu ya, ya da çiğ köfte.
Heh.
Soğanlı çiğ.
Oo, karnım acıktı lan.
Benzin içeceğim. Benzin verin.
Bir ziyafet yaşardık be o çiğ köfteyle.
Of böyle nar ekşili.
Oo, yeter ya, ağlayacağım.
Eşkili.
Eşkili.
He?
Nar eşkili.
Beyler moralinizi iyi tutun. Ne oluyor? Biri ağlıyor mu? Ne oluyor?
Ağlıyor, benzin içiyor burada. İçme benzini, içme.
Lan lan lan.
Ver motor.
La pive içme oğlum. İçme benzin, o kötü.
Motor yağı. O.
Öyle kalırsın bak. Allah ne günahımız vardı arkadaşlar vallahi.
Benzin bitiyor. İçme.
Oğlum harbi benzinimiz de az, motor yağımız da az ve oğlum bu ne lan, burada ne olmuş? Oğlum burada askerler çarpmış da vallahi hiç bakmayalım beyler. Güzel bir alan bulana kadar durmayacağım. Burada kule var. Burada da hiçbir şey yoktur. Hayır duramayız.
Hadi hızlı lan şoför.
Vallahi arkadaşlar.
Beyler bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor beyler.
Hay hay hay, sakin ol sakin ol sakin ol.
Benim başı dönüyor.
Lan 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 oğlum motorumuz hararet yaptı beyler. Vallahi duman çıkıyor motordan, Allah kahretmesin.
Aa.
Allah bittik.
Sakin. İyiyiz iyiyiz iyiyiz, gidiyoruz.
Patlayacak araç lan.
Gidiyoruz, sakin sakin, bende kalın.
Sakin.
Beyler vallahi bitti.
Tekrar gözlüklerini ver.
Bir dakika arkadaşlar, şurada bir durmamız lazım.
Kalbim çok güzel kurabiye gibi.
Merhabalar merhabalar merhabalar. Bir dakika.
Aç yam yam yemek.
Oğlum bitmiş.
Yemek.
Dur sakin.
Nam nam.
Oo ekmek var, ekmek var.
Çok pahalı. Çok pahalı.
Beyler dur, ekmek alacağım.
Beyler gidek.
Nam nam verin bana.
Lan çok pahalı.
Nam nam.
Evet ekmek aldım beyler. Kim yiyecek, kim aç?
Ben çok açım.
Ben.
Bir canım var, bir canım var.
Dur nereden alıyorum lan?
<laughs>
Nam nam.
Tıkla tıkla.
Bu ne oğlum? Efendim yemeğimi verin. Lan parayı verdim, yemeğimi ver lan. Bir dakika, acaba çantama mı geldi?
Beyler bana bir şey oluyor.
Beyler kaçın, dolandırıldık. Vallahi dolandırıldık. Araca binin, araca binin.
Ya yeter ya.
Motor hararet yaptı. Aa, bin.
Kapıyı.
Gelemiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ben üflerim.
Hadi. Hadi.
Üf üf üf.
Hadi. Lan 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 oğlum minibüs gidiyor orada. Allah minibüs kaza yaptı. Ne oluyor, ne oluyor? Beyler vallahi da billahi da motor gitmiyor.
Dur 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 ben teklerim.
İt it Ahmet.
Allah söktüm yanlışlıkla.
İt. <laughs> Lan kapıyı söktü.
Heh.
İt. İt.
Lan içsene.
Hadi. Hadi. Hadi.
Beyler
Bir dakika beyler, durun durun, ben ne yapacağım biliyorum. Şimdi buradaki radyatöre var ya, ne koyacağız biliyor musunuz? Bekle, itme.
Al.
Bu radyatöre motor yağı koyacağız.
Tekrar sen.
Ve böylece...
Motor yağı.
Lan tövbe.
Lan ne diyorsun, mal mal sensin lan mal.
Motor yağı ver. İçeceğim.
Bir dakika.
İçeceğim.
Dur dur, bu da içeceğim diye takıldı. O beyler, açlığınız ne durumda?
Tekza tavuğa benziyor şu an Tekza.
<laughs> Hayır hayır hayır, sakin.
Aa, Pive kolunu sırası mı geldi?
Sakin. Hayır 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 beyler, öyle şeyler yapmıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Hadi.
Gidiyor.
Geliyor Allah.
Gitmiyor.
<laughs> Hadi dur bekle, tamam ben bineceğim.
Aa gidiyoruz, hadi Ahmet, yetişirsin. Yetişirsin. Bir işte bu.
Bindim.
Beyler gidiyoruz. Yağla biraz gidiyor. Biraz gidiyor. Aç.
Hadi oğlum.
Beyler açlığınız ne durumda?
Aç Ç'ye kadar.
Ne oluyor? Ne?
<laughs> Tek iyi olan benim burada.
Beyler gidiyoruz. Yağla gidiyor. Bak valla motor yağıyla nasıl oluyor bilmiyorum. Biraz gitmeye başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Beyler iyi misiniz beyler? <laughs>
Kötüyüz.
Yeme.
Kek ver.
Beyler bir dur. <laughs> Allah kahretmesin, kustu.
Kusacağım açlık.
Kustu arabaya.
Adam açlıktan kustu arkadaşlar. Bir dakika.
Su kustu bir de.
<laughs> Hiçbir şey, hava kustu, hava, yazık, midesi bomboş. Dur. Beyler orada benzinlik var ama bir şey
Beyler.
Hadi.
diyeceğim. Orada dur, orada bir sürü yamyam var
Hakkınızı helal edin.
<laughs>
ama beyler o yamyamların arasına girmemiz lazım. Bak merak etmeyin, ben size yiyecek getireceğim.
Hayır.
Ahmet'le ben size yiyecek getireceğiz. Siz burada bekleyin.
Lan ben de ölüyorum.
Dur dur, ölmezsin. Kötüye hiçbir şey olmaz Ahmetciğim.
Ben iyiyim.
Beyler burada duruyorsunuz, tamam mı? Bekleyin burada, hemen geliyoruz. Ahmet.
Bir dakika Emirhan, çok güçlü bir silahım var benim.
Dur, senin de mi silahın var?
Hem de o nasıl bir silah?
Al silah, gidiyoruz lan. Oğlum bak markete giriyoruz, tamam mı? Marketi yağmalayacağız.
200 mermisi var Emirhan, sen rahat ol.
Lan aa bu ne? Lan dikkat et, kaç kaç kaç. Lan bizim aracı attı. İçeri gel. Oğlum bu ölmüyor.
Oğlum bu ölmüyor.
Geber geber. Ben içeri giriyorum. Aa yiyecek var burada. Ekmek buldum. Başta kendi karnımı doyuracağım. Aa öleceğim. Öleceğim.
Lan bizi arabaya meteor düştü.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Pive öldü, arabaya meteor düştü.
Ne oluyor? La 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 pive pive. La bu ne, bunlar ne? Geberin lan.
Açlıktan öleceğim.
Geberin. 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 Aa, ne oluyor? Sakin, sakin olun. Sakin olun arkadaşlar.
Tamam gel Emirhan, gel. Gel kardeşim.
Sinirlerinize hakim. Al lan şunu. İşte bu. Tamam, içeridekileri temizledim.
Oh, öleceğim. Yemek. Yemek öleceğim.
Yemek al. Ha elma var.
Yedim.
Elma. Lan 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 adam geliyor. Kaç kaç. Tamam öldürdüm öldürdüm. Tamam ben karnımı doyurdum da pive ve Tekza ne durumda?
Lan pive meteor çarptı arabanın üstü.
<laughs> Lan C4 buldum. Ahmet bu C4 ne anlama geliyor biliyor musun?
Al al. Beleş beleş al.
Oh pizza buldum. Lan dur, tüm yemeği yedik. Aa çikolata buldum. Oğlum bir dakika acil.
Lan oğlum gelsenize.
Tekza, pive.
Beyler ses çıkmıyor Emirhan.
Ahmet.
Biz bittik ya.
Ahmet ölmüşler. <laughs> Ahmet ölmüşler vallahi ölmüşler.
Hayır. Buna hazır değiliz.
Neyse iyi oldu ya Ahmet, bunlar yavaşlatıyordu bizi.
Harbi ya oğlum ya, çok çok yemek.
O radyatör buldum. İşte bu. Ahmet bak bunu alıyoruz.
Oh.
Bak o adamı öldürmemiz lazım. Nasıl öldüreceğiz biliyor musun? Şuradaki C4'le. Oğlum vallahi Tekza ile Pive Allah'ın hakkı rahmetine kavuştu.
Olur.
Bak o C4'ü götürüyorsun. Gel al C4'ü.
Ver ver bismillah.
Gel bak burada. Gel gel.
Oğlum ben kendimi patlatırım ama.
Hayır hayır ben kontrol edeceğim. Bende kumandası var.
He tamam. İnşallah elimde patlatmazsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayır hayır vallahi patlatmamak için zorluyorum da. Şimdi bak onu kendine çekiyorsun, tamam mı? Aa! Bak bırak onu.
Bismillah.
Tamam.
Patlat patlat Allah.
Patlatıyorum. Allah kahretmesin, <laughs> C4'ü yanlış yere patlattık.
<laughs>
Arkadaşlar bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi lan AK. Hadi lan AK. Bismillah. Bir dakika. Çekil.
Al. Öldür artık.
Bismillah. Geber. Ölmedi. Sakin ol. Sakin ol. Ölmüyor. Ölmüyor. Ölmüyor.
<laughs> Ya.
Bak ne yapıyoruz biliyor musun? Araca binip kaçıyoruz. Çikolatamı da yiyeyim.
Ölür bu, ölür ölür ölür.
Ölmez bu, ölmez vallahi.
Ölür.
Aa, mermi buldum, mermi buldum. Bir dakika.
Bende de var mermi.
Dur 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 dur. Hakem nerede? Aha bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Aa burada.
Şöyle mermisini dolduruyorum. Hadi.
Hadi lan.
Ahmet bak.
Abdülkadir hadi lan.
Umarım bunu öldürürüz. Bak bunu öldürürsek var ya, yaşadık oğlum. Vallahi yaşadık.
Emre kendimi feda ediyorum.
Hayır hayır hayır. Dur. Aa.
Patlatamadım da.
Bak sen oyalı onu. Ben arabayı getireceğim buraya, tamam mı? Bekle burada. Oo, silah buldum.
Kaçacağız mı?
Silah buldum, bir dakika. Geber lan.
Paralar var lan.
Ölmüyor.
Ölmüyor.
Radyatör nerede? Bir dakika arkadaşlar, radyatöre ihtiyacımız var.
Ne bileyim nerede?
Aa şurada.
Burada burada burada. Allah kaç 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 kaç.
Tamam al onu. Al onu, kaç kaç kaç. Geliyor.
Araba nasıl?
Ben oyalayacağım onu.
Araba ölmüş.
Arabayı getirsen. Arabayı getirsen.
Araba git.
Oyalıyorum.
Oyalı oyalı oyalı.
Oğlum seni oyalaman lazımdı.
Oyala.
Ben video sahibiyim ya. Sen nasıl bir insansın ya?
Ya ben ne bileyim.
Oyalıyorum. Aa dikkatini dağıttım. Bak ben burada bir araştırayım.
Tamam. Hadi bakayım gidiyoruz.
Geliyor mu?
Bismillah. Gidiyor bekle.
Bak direkt bineceğim, tamam mı? Allah gelme.
Araba hareket etmiyor. Bir arkada ölmüş.
Ne olur gel. Vallahi öleceğim.
Lan araba hareket etmiyor.
Ben de geliyorum yanına. Ben de geliyorum. <laughs> Vallahi geliyorum. Aa bak kaldı orada. Kaldı. Dikkatini dağıttım. Dur geliyorum.
Hadi.
Dur dur sakin ol. Hayır.
Pive çık pive.
Tekzayla Pive ölmüş.
Arkada cesedi var pivenin.
Hayır hayır.
Çıkmıyor.
Hayır bak onu da götüreceğiz. Hayır hayır hayır. O da gelecek bizimle. O da gelecek. Dur.
Hadi oğlum.
Bir saniye.
Lan çalışmıyor. Piveyi alman lazım oradan.
Ya of ya Pive gel gel aslanım gel.
Pive git ya. Pive ya.
Vallahi ölmüş. Adam ölmüş arkadaşlar. Lan lan kum fırtınası başladı.
Allah.
Kum fırtınası başladı.
Lan pive gitti.
Lan gitmiyor.
Allah hadi ben gidiyorum bay bay.
Dur hadi sür lan, motor çalıştırmadın, çalıştırsana.
Heh. Tamam.
Hadi bas bas.
Nereye?
Sola doğru, sola doğru.
Gidemiyor ki, araba gitmiyor. Gitmiyor.
Tamam bak el freni çek, tamam mı? Gel. Lan lan motor gidiyor, araba gidiyor.
Lan ne oğlum dur dur ne oğlum.
Lan el freni çek, el freni. Vallahi gel arkada oturalım Ahmet, birbirimize korkutucu hikayeler anlatalım. Allah belası.
Aha.
Bir gün bir sahabe varmış abi. Ve bu sahabe var ya, yemek yemeyi çok severmiş.
Ölmüş senin gibi düşüyor koltuktan düştü.
Lan lan şu piveyi at, bir pive de gitmiyor arkadaşlar. Vallahi çözemedim.
<laughs> Pive bir git ya.
Vallahi arkadaşlar biz nasıl bir yolculuğa çıktık hiçbir fikrim yok. Pive öldü lan, pive ile Tekza öldü. <laughs> Ne yapıyor?
Araba zaten yamuk.
Ay dur, aa dur.
Araba paslanmış.
Vallahi oğlum araba paslandı da şurada yaratık da ölmedi.
Al işte. Emirhan kafanda bal kabağı var, yiyebilirim.
Ya bir yürü git hoş lan. O kadar aç değiliz bence, şu an iyi.
Ha, ha. Oğlum keşke yeseydik lan.
Bu ne ya? Aa Ahmet fırtına durdu.
İndi. İndi. Dur dur.
Bir dakika süreceğim. Süreceğim.
Hadi bin.
Bir dakika sakin ol.
Bismillah.
Bismillah.
Oh.
Hadi gidiyoruz. Bin.
Oh hadi.
İşte bu. Vallahi yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Kapıları da kapat.
Dur tamam. Bak kapatıyorum şunu.
Oh be vallahi gidiyoruz.
Şimdi böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz.
Tamam bin.
Allah.
Bin, kapıyı söktün kapıyı. Allah'ım şükürler olsun, gidiyoruz.
Çok şükür, bin şükür.
Seni bana verene yazmasın.
Aa.
Oğlum ağlayacağım lan. Yürüyün gidin lan, Allah'ın belası pislik insanlar.
Lan pive Tekza gömse miydik ya acaba?
Vallahi arkadaşlar iki kaybımız var ama yapacak bir şey yok vallahi. Yani biz şu anda iyi durumdayız ama Tekza Pive. Oğlum yazık lan. İkisi düşsene arabadaydı ve o hayvanlar saldırdı.
Lan ne hayvanı, meteor düştü adamın kafasına.
Oğlum o hayvan varil attı, varil.
Görmedin sen.
Adamların kafasında varil attı, varil patladı.
Oha.
Ne meteoru?
Oha.
Ya bu ne ya? Bu ne? Burası neresi ya? Vallahi dandik yerler arkadaşlar. Mecbur devam etmemiz lazım şu anda.
Lan.
Lan bir dakika şunu ezeceğim lan. Senin baban bizi, arkadaşlarımızı öldürdü.
Gel lan buraya, geber.
Lan ne yapıyorsun?
Pardon pardon pardon. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Lan üstümüzde kaldı.
Fazla gaza geliyorum. Ya tokatlarım he ben bunu.
Lan git. Ha tam kaldı kaldı tamam. Oh be vallahi.
Elim uzuyor.
Bir dakika. Aa, burada bir yer var.
Of evet. Hadi girelim girelim girelim.
Burada duralım mı?
Belki motor falan çıkar.
Dur dur dur. Şöyle. Motor mu çıkar? İnşallah inşallah.
Bir şey çıkar.
Ben AK'yi çıkartıyorum. Ana.
Oo dolu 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 dolu.
AK'yi orada bıraktım.
İçer dolu. Allah. Tam benim var, silahım var benim.
Bir dakika, ne alabilirim? Ne alabilirim?
Silahım var.
Ah, bunu aldım. Bu ne? Bu ne? Ah,
Emirhan neredesin?
ah! Ahmet kal orada.
Oh.
Kal orada. Dur dur, çık çık çık. Çık çık. <laughs> Lan.
Dur aç kapıyı, aç kapıyı.
Oo, donut'u var arkadaşlar.
Lan kapıyı açsana.
Vur.
Nişan alamıyorum sen vur.
Ya ver şu silahı.
Al attım yerde.
İzle oğlum izle. Bak nişan nasıl alınır. Löp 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 löp. Geber işte bu, öldürdüm.
Oh be.
Şimdi al şunu.
Elma. Oh.
Elma, oh bu ne?
Bu ne? Çikolata mı?
Oğlum hiç de güzel bir şey yokmuş ki. Oh, yiyecek mi yenge?
Ne?
Bunu elma. La elma gözükmüyor mu sende?
Yok.
Ben yedim ya vallahi.
Hayır. Kalkan alayım mı?
Ya ne kalkanı ya, baktım ya.
Arabayı korur. Arabayı korur.
AKM de kaldı orada. Hadi bin ya, gidiyoruz.
Nasıl oldu?
Bin. Ne yaptın la, araba gitmiyor, ağırlık yaptı, çıkar şunu.
Tamam tamam. Lan çantayı almayı unuttum.
Lan bin hadi, tamam al.
Şöyle alayım.
Aha arkadaşlar şurada bir garaj bulduk. O ne lan? Aa, yeni ev bulduk. Tamam bak bu evlerde fena şeyler var arkadaşlar.
Güzel güzel.
Bir dakika, şöyle el freni de çektik. Lan lan adam var.
Atlarken at. Allah bomboş evin içi bomboş.
Nasıl bomboş? Hayır oğlum bomboş değil, bir şeyler var. Benzin buldum.
Öldür şunu.
Neyi öldüreyim? Dur sakin. Sen de ölemezsin. Hayır. Ne oluyor?
Ölme o. Oğlum tek tek gelin lan.
Dur sakin. Lan Ahmet ne oldu lan sana? Zombilerle savaşırken herhalde birazcık bir yaralandın be.
Evet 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 evet.
<laughs> Vallahi arkadaşlar Ahmet çok garip bir varlığa dönüştü. Şimdi koy bakayım, benzin mi koyuyor canımın içi?
Koyulmuyor.
Oğlum bak benzin alacaksın şöyle. Oğlum bu konulmuyor, hadi gel gidek ya vallahi. Bu ne ya? Lan kapıyı açamıyorum.
Tamam hadi gidelim.
Kapı.
Ya beceri.
Kapıyı açabilir misin benim için?
Aa, tamam al al gir.
Allah. Ne oldu? Lan ne yapıyor? Lan.
Tamam kalsın orada.
<laughs> Lan oğlum fırtınada ne yapacağız? Ha?
Arkaya sığınırız.
Tamam hadi bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Sür kaptan gidelim. Ne oldu?
Oğlum sümük gibi lan bu.
Oğlum harbi sümüğe döndü, ne oluyor?
Iy.
O ne lan? Orada bir araç var.
Köprüye geliyor. Köprüye.
Köprüye geldik de burada bir kaza yapmış bir asker mi var? Kim lan?
Ne oluyor lan?
Bir dakika bekleyelim burada bir saniye, 2 dakika.
Zarar verir mi?
Bir dakika, bilmiyorum ki baygın birisi nasıl zarar versin?
Abi selamlar.
Oh tablet var.
Tablet var.
Ne yazıyor?
Oo, aranan biri var mı?
Bir dakika. Mutant data mı? Oha. Bir dakika arkadaşlar, bu aranıyor herhalde. Bu mu kaza yaptırmış lan bunlara oğlum? Ahmet bin, bin Ahmet bin.
Bin kaç kaç oğlum, bize zarar verecekler şimdi.
Bin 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 vallahi bin.
Mafya otur nasıl?
Bir dakika. Ah oh be gidiyoruz. Vallahi arkadaşlar köprüye varmamıza çok az kaldı. O köprüde bayağı benzin falan var. Oradan sonrası bayağı yolumuzu uzatabilir yani. Bakalım göreceğiz arkadaşlar neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Lan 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 bir dakika arkadaşlar, köprüye vardık görmüş olduğunuz gibi. Aman bak bu köprüden.
Ben süreceğim. Ben süreceğim.
Hayır Ahmet.
Ben süreceğim. Ben süreceğim. Ben süreceğim. Bak ben sürmez atıyorum kendimi. Bak atarım.
Dur tamam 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 sen sür.
Atarım.
Oğlum sana vallahi hiç güvenmiyorum ya.
Tamam. Çık lan çık.
Motor açık ha, haberin olsun. Geliyorum.
Motor
Of bir dakika ya Ahmet, emin misin?
al. Oğlum bu benim ehliyet yok da. Nasıl sürülüyor bu?
Tamam tamam bak yavaş buradan dikkatlice gidiyorsun. Bak sakin, bak buradan şöyle.
Şimdi buradan şöyle gidersek al.
Dikkat dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Git git git. Dur dur.
Kaldı kaldı Allah.
Dur dur dur, kalmaz o, kalmaz kalmaz kalmaz. Tamam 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 devam devam.
Ah.
Bir dakika. Dur sakin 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 Aptal çocuk, ne oluyor lan?
Hayır hayır. Hayır.
Dur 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 dur. Ölmek için çok gencim. Hayır hayır hayır, atlayamam. Mayday mayday. Ahmet.
Mayday öldük. Aa, motor düştü.
Ahmet aşağıda arkadaşlar.
Motor.
Bir dakika. Hayır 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 hayır. Bir saniye. Bak biz bu arabayı var ya ne yapıp ne edip al yukarıya göndeririz. Bak itelim. İtelim. Ahmet.
Hep senin suçun. Bana arabayı vermekte büyük bir hata yaptın.
Arkadaşlar siz bir yavaştan şuradan Emirhan Çetin kanalına gidebilirsiniz ve hemen Emirhan Çetin fragmanını da izlemediyseniz hemen ekranda çıkan fragmanı da izleyebilirsiniz. Ahmet.
Ha.
Gel buraya Allah belası.